Olur mu? Olmayak mı? Hele bir gel göze bak. Gözde gidik mi? Bir bak hele.
Sağlam tutmuş.
Tutmuş mu?
Tutmuş.
Erkek vurdum buna.
Tutmuş ağayı tutmuş.
Uzaktan görünüyor mu?
Arkadaşlar merhaba.
Güzel nasıl olmuş?
Kanalımıza hoş geldiniz. Geçen burada yine Hasan'la bir video çektik. Aşıları, ikinci aşıları tutmayan ağaçların aşılarını tekrar yaptık.
Gel bak.
Ama o gün yarım kaldı arkadaşlar. Kalemimiz yetmediği için. Yarım kaldı. Bir gün sonrasında ben Hasan'a tekrar kalem gönderdim. Hasan aşıları tamamladı ki artık Hasan'ın becerisi mi bu acemi şansı mı? <laughs> Aşıların hepsi tutmuş.
Beceri kardeşim, beceri. Gel.
Beceri.
Gel.
<laughs> Doğru söylüyorsun tabii, beceri olmazsa olacak iş değil. Dedik hem şu Hasan'ın yaptığı aşıları tekrar bir kontrol edelim hem de şu aşıların gelişimine bakalım. Biliyorsunuz burası sulu bir arazi arkadaşlar. Bilmiyorsanız da zaten şimdi göstereceğim sizlere. Evet, başlıyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bak bu Temmuz 15 miydi? Temmuz 15 ya da bayramdan önceydi. 2 gün önceydi işte.
3-4 gün önceydi.
3-4 gün önce miydi?
Evet. Bayram ayın kaçınaydı?
9'u muydu?
9'u bayram 5'inde.
13 mü?
5'iydi 5'i.
Öyle mi?
Yani benim aşıladıklarım 5'iydi. Çünkü videoda söyledik. Sen benden 2 gün sonra mı aşıladın?
Olabilir.
Bir gün sonra mı aşıladın?
Yok. 2-3 gün sonraydı herhalde. Öyle bir şeydi.
Bayramdan
Bayramın içindeydi. Benim yaptığım aşı bayramın içerisindeydi.
onu diyelim ya. Onu da yaptın.
Bayramın içerisindeydi.
İkinci aşıları ayın 10'unda yapmış Hasan arkadaşlar.
Evet.
Bakın bu benim yaptığım aşı.
Bak.
Gelişimi şöyle bir netleyebilirsek.
Gel gel.
Gelişimi idare eder seviyede.
Bak bu da eski bak şeyimiz burada.
Evet. Şey kamera ha netledi şimdi. Eskiyi buraya yapmışız.
Aynen. Bir üstüne şey yaptım ben.
Evet. Yeni de burada.
Alt taraflar biraz şey diye. Ya şimdi şöyle bir şey. Şimdi hani sana dedim ya, sen dedin çok da incelere de şey yapma. Şunu fark ettim. Yorumların bir tanesinde de bir arkadaş da bahsetmişti bunu. Aşı gerçekten de anacı geliştiriyor. Ben onun farkına vardım. Şimdi anaç ne kadar hani ince olduğu zaman mesela bak gel. Şurada bir anacımız daha, aa bak bu tutmadı.
Mesela bak bu da ince. Normalde çoğu kişi buna vurmaz.
Bunu bu yıl mı aşıladık biz?
Evet. Mesela normalde çoğu kişi buna vurmaz bu şeye.
Hadi canım.
Bak görüyor musun aşının gelişimini?
Aşının gelişimi 50 santimden yüksek.
Bak bu şöyle bir şey. Dediğim gibi aşı anacı geliştiriyor.
Bakın ucu burada.
Yani bunun farkına vardım ben.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bende hiç böyle bu yükseklikte aşı yok.
Ne kadar gel bak. Şu da normal aşılama kalınlığına gelmiş.
Maşallah.
Bak buna kalem yetişmedi. Buna kalem yetişmedi. Buna vuramadım ben. Şey yapamadım. Bu bir tane böyle kaldı. Bir de aşağıda var, kalem yetişmedi o şeye. Genelde var.
Hele şunun bir örneği var mı daha Hasan böyle ince vurup da iyi gelişen?
Var tabii sen. Dur. Bakalım.
Kamerayı kullanamıyoruz arkadaşlar.
Gel.
Telefonla çekiyorum kamerayı.
Bak bunu da vurdum.
Farklı videolar yükledim.
Görüyor musun inceliği?
Yani bu da bak deminki baktıklarımıza göre daha iyi gelişmiş.
Bak görüyor musun inceliği? Şimdi bu
Bu yani şu anda aşının patlaması bunun da iyi gelişeceğinin işareti zaten.
tabii. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Hani demiştin ya geçen videoda sulamanın işte aşıya zararı oluyormuş falan. Sulama olmasaydı bunlar patlamazdı zaten.
Patlamazdı. İkinci aşıyı da yapamazdın.
Aynen, ikinci aşıyı da yapamazdık. Şöyle bir örnek daha vereceğim sana. Mesela ikinci aşıyla ilgili şurada bir tane bakayım görebilirsek. Şey aşı kabuğu bırak, anaç kabuğu bırakmadı. Şimdi şöyle bir şey var. Kabuk bıraktığı sürece anaç ağaç kabuk bıraktığı sürece aşının da gözü çıkıyorsa, kalemin de gözü çıkıyorsa güzel bir şekilde aşıyı vur korkma, tutuyor.
Evet. Vallahi Hasan senin var ya bunları tutturmuş olman gerçekten büyük başarı.
Tutmamazlık yapmıyor. Tutmamazlık yapmıyor yani.
Evet bak bu da ince bir aşı.
Bak.
Şimdi Hasan burada bazı olguları bitirdi arkadaşlar. <laughs> Yani bakın bunu da ben yaptım ki ben bu inceleri Hasan'ın zoruyla aşıladım.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi?
Ama ben işte geçen seneki tecrübelere dayanaraktan vur dedim. Bunun gibi hatta geçen sene hatırlıyor musun? Hatta bu yılın başında mıydı? Geldik gezdik dedin sen. Ya aşı dedin anacı geçmiş dedin. Anacın kalınlığını geçmiş.
Aynen.
Bu aşı aşı ne kadar gelişiyorsa anacı da o kadar geliştiriyor. O kadar kalınlaştırıyor yani.
Yani şu bu incelikte bu ağacın böyle sürmesi. Yani şu 50 santim yoksa da 40 santim rahat var.
Bak şuna gel bir bak bak bak.
Çünkü benim bir karışım hemen hemen 30 santim.
Şunun gibi bak bu zenkten oldu. Bak yeni sürgün vermiş, yeni sürgünü de vermiş. Zenkten oldu. Bunlar toparlıyor yavaş yavaş.
Bu geçen 2 yaşında bir anaç herhalde.
Yok bu bakayım. Yok geçen senenin fidanı bu şey tohumu.
Ha, 1 yaşında. 1 yaşında.
Evet.
Şu Hasan şu aşı. Şu aşım bu.
Bakayım.
Ya ben aslında elimde kalem olsaydı var ya, buna bile vururdum yani. Buna bile vururdum.
Ya işte o zaman
Yani kabuk bıraktığı sürece
kalemi de onu bile zorla bulduk o sana gönderdiğimi.
ama kalem sıkıntı. Şimdi kalemde hem anaç sulu arazide olacak kabuğu bırakması için. Ki sulu olmasına rağmen bazıları bırakmıyor.
Tek o değil, kalemi aldığın yerinde bakımda olması lazım.
Kalemi aldığın yerin de sulu olması lazım. Gözü bırakmıyor bu defada.
Aynen, göz çıkmıyor. İşte ilk videoda zaten izleyen arkadaşlar bilirler Hasan'la çektiğimiz. Orada sadece 3 ağaç falan aşılayabildik. Göz çıkmadı.
Gel.
Şuna bir bakalım Hasan, dur şunda bir şey yapalım. Bakın bu da geçen yıl yaptığımız aşı arkadaşlar. Şöyle bakın aşının kalınlığı. Şu aşımız. Bu da anacımız. Aşının kalınlığı.
Evet.
Anacın kalınlığı şu anda aynı.
Evet.
Artık bunları kessek olur dostum.
Ya şimdi bunu şu şekilde, şu şey için kesmiyorum. Şimdi dedim ya rüzgarlı burası. Şurada henüz korkuyorum şuradan. Burayı rüzgar kırar diye korkuyorum.
Kırılır diye mi?
O yüzden kesemiyorum. Bazılarını kesiyorum ama.
Bak Hasan. Karagöz.
Yok.
Dostum bak karagöz.
Bu şey hacım.
Ney?
Erkek diye şey yapmışız bunu.
Erkek mi bu? Tamam, bu da erkeğin karagözü. Bu da vermiş.
Evet. Var var. Çoğunda var karagöz ya.
Bu da aşımız da 1 yaşında. Geçen yıl yaptığım aşı.
Evet. Bak yine ince bir şey. Aşımız gel. Gelişimini gör.
Ya bu bazen bulanıklanıyor arkadaşlar. Telefon netlemede sıkıntı yaşıyor. Dediğim gibi kameranın içini farklı videolarda doldurdum.
Bak mesela şey.
Bunu da dedik ki gelmişken.
Ya şu böcek olayını işte bugün ilaçlama yapacağım. Bu yapraklarda görüyor musun? Hafif yemeler var işte.
Evet. Evet.
Şeyler var. Bunun için bugün ilaçlama yapacağım.
Bakın bu anaç da ince. İnce bir anacımız. Bunun da aşı sürgünü baya güzel.
Bir de şöyle bir şey var. Bak demin konuştuk ya seninle. Şimdi aşıyı, anacı geliştirmek, işte aşıyı vurdum, işte aşı da tuttu. Sadece bununla bitmiyor. Bak ben günlük bu fıstık tarlasının arazisinin içerisindeyim. Günlük olarak hem diplerini temizliyorum. Ya anaç ağacın sürgünlerini temizliyorum. Sürekli olarak da şunu bağlıyorum bak.
Aşıyı biri yukarıdan.
Aşının şeyini bağlıyorum. Aşıyı bağladığınız sürece aşı çok daha güzel gelişim gösteriyor. Gelişim kaydediyor. Bir deneyin. Gözle görürseniz bunun farkına varırsınız.
Tabi.
Bağlanmayanla bağlanan arasında gün gün ne kadar fark ettiğini görürsünüz. Bağlanmayan gelişmiyor.
İpi de sökülmeyen tabi bu arada onu da ipini de çözmek lazım ha.
Tabii canım. İpi çözeceksiniz. Aşı 3 santime gelince ipi ben gevşetiyorum. Tekrardan hani o pus bırakıyor ya, bir şey salgılıyor.
Evet. Evet.
O salgılamayı giderene kadar da o gevşettiğim ipi şey yapmıyorum. Bak yeni yeni. Bak ipleri görüyor musun? Yeni şey yapmışım ben bunları. Çözmüşüm.
Bakın bu da loğlas. Çiğ yemesini severim, yemeğini sevmem.
Bir de dikkat ettiyse bak ben ağaçların gelişmiş olan aşılardaki, anaçlardaki yaprakları bırakmıyorum ki aşılar daha şey olsun diye.
Aşı zorlasın.
Bak bu da görüyor musun? Bak bu da tutmadı. Bak bu da tutmadı. Bu göz patladı. Sonradan kendiliğinden kurudu gitti. Böyle şeyler de olabiliyor.
Olur ya, illa ki olur.
Göz mesela patlıyor. Sonradan bir
Kazaya kurban gidiyor.
sıkıntı oluşuyor. Korkmayın. Vurun gitsin. Aşı, anaç ağaç kabuğu bıraktığı sürece çok mesela ince olmadığı, olmama kaydıyla vurun gitsin. Bence hiçbir problem olmuyor.
Peki Hasan, sen gördün yani, görerek tecrübe ettin.
Evet.
Nasıl zorlandın mı? Ya da en püf noktası ne diyeyim sana?
Hayır, hiç.
En çok neye dikkat ettin?
Ya en çok dikkat ettiğim nokta bir şey. Bu T'deki alta doğru çektiğim şey var ya, çizgi var ya.
Evet.
Orada gövdeye vurmamaya dikkat ettim ben. Gövdeye vurmamaya dikkat ettim. Bir de gözü. Şimdi gözü acemiyken mesela istediğin şekilde çıkaramıyorsun. El alışkanlığı lazım o gözü tam şekilde. Ona biraz dikkat etmeye çalıştım. Gözü güzel çıkarabilmeye için. Onun haricinde de bir şeye dikkat etmedim ya. Ama yapıştırdım.
Yapıştırdın geçtin. <laughs>
Sargısını da güzel. Sargı da önemli bak.
Tabii sarması da önemli.
Üst kademeyi sıkı yapıyorsun. Alt kademeye ona bir tık.
Şimdi bunlar zaten şey olarak görünüyor Hasan. Küçük detaylar olarak görünüyor.
Ama işte hani ne derler, ayrıntıda şeyde detayda saklıdır, ayrıntıda saklıdır diye.
İşte bu küçük detaylar, evet. İşte küçük küçük detayların birleşimi sonucunda zaten aşın tutuyor. Senin aşıların tutması da gerçekten bakın burada da hemen.
Evet. Ben aynen.
Gerçi bu benim aşı Hasan, <laughs> bunlara sahip çıkma dostum.
Yok o senin değil. Yok o senin. Ya ben tereddüt içerisindeydim. Bir de vakit de geçiyor. Şimdi anaçlarla alakalı bir problemim yoktu ama kalemle alakalı tereddüt içerisindeydim. Ben göz bırakır mı bırakmaz mı diye.
Kaleme aldığımız arazi bakımlıydı ama.
Yani o yüzden gel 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 gel. Al sana şey aşı. Gel. Ha, şeye bak, anaca bak. Görüyor musun? Bak anacın şeye.
Bunu sen mi yaptın?
Yok bu senin.
Ha, bu da mı benim?
Aynen. Bu senin.
Bak diğer inceydi, geliştiriyordu. Bu da ince. Onlar gibi geliştirememiş mesela.
Şimdi ama şöyle bir şey var. Nasıl oluyorsa mesela yan yana da olsa çok farklılık gösteriyor. O da Allah'ın takdiri ya, bilemiyorum yani. Buna ikisi de aynı bakım yapılıyor. İkisi de aynı kalınlıkta olsun.
Aynen.
Mesela diğerleri de bunun gibiydi. Ama kimisi sürgünü çabuk geliştiriyor, kimisi böyle yavaş yavaş geliştiriyor.
Kimisi yavaş yavaş geliştiriyor. Ama senin bu aşıların hepsini tutması. Ya 30 tane falan yaptın değil mi?
Fazla yaptım.
Kör hiç var mı?
Kör var işte dediğim gibi.
Kör var.
Kaç tane kör? Senin yaptığın aşılardan.
Ya hala. Yok, benim yaptığım aşılarda 40-50 tane yaptım ben. Ama körden dolayı yapmadım. Biz hani vurmadık ya ilk yaptığımız aşıda bunlar inceymiş dediklerimize ben sonradan vurdum aşıyı.
İnce diye.
Kalem yettiğince tahminim 40-50 tane falan vurdum. Bir tane şuralarda bir yerde bir şüpheli, şüpheli diye bakıyorum. Ben göz böyle tam belirtmemiş kendisini, ona da şüpheli diye bakıyorum.
Patlamamış.
Diğerlerinin hepsi de şey, problem yok. Hepsi de tutmuş yani.
Maşallah. Acemi şansı ya.
Babam da öyle diyor.
<laughs> Şurada 2-3 kuruş para kazanıyorduk.
Acemi.
Onu da elimizde aldı. <laughs>
Acemi. Babam da diyor acemi şansı. Eğer kalemim yetseydi bak şunlara vururdum ben. Bak görüyor musun, bunlara vururdum. Ya benim amacım şu. Şimdi belki doğrudur. Anacın gelişkin olması lazım. Biraz daha kalınlaşması lazım belki ama ben gözlemlediğim kardeşim, anaç kalın da olsa aynı sürgünü geliştirip gidiyor. Anaç zayıf da olsa, yani ona göre biraz ince de olsa aynı sürgünü gösterdik örneklerini, aynı sürgünü geliştirip gidiyor. Benim kalem aşı ile ilgili bir problemim kalsın istemiyorum ben. Bir an önce kapatıp evet aşıya, yani aşıya odaklanmak istiyorum.
Sen bir an önce aşıya odaklanıp emeğini aşıya yapmak istiyorsun. Ki şu da var, benim geçen yıl kalın yaptığım anaçlarda, yani 1 yaşındaki fıstık aşılarında karagöz var. Şimdi kalın yapmak dezavantaj değil.
Bak arkadaş şöyle.
Bu karpuzlar niye kuruma yapıyor Hasan?
Ya onu bilmiyorum. Burada bir sıkıntı oluştu ya. Bak bunlar kurudular. Yani su da olmasına rağmen bunlar buralar kurudu. Gelişmedi.
Enteresan ya.
Bir şey oldu. Bak mesela şuna demek istediğim demin ki çok aşırı ince olmasın derken mesela buna vurulmaz.
Yok. Bu vurulur istedikten sonra da.
Çünkü ya vurulur da hani kalemi gözü çıkardığın zaman onun bir çapı var ya, o bunu kurtarmaz.
Evet. Bu yırtıyor. Kabuğu yırtıyor.
<laughs> O yüzden yani kurtar.
İşte onu da ona göre ince küçük kalemden.
Emin ol ki kurtarsa var ya buna da vururum.
Yok, sen iyi alıştın canım. Sen seneye kapatırsın burayı. <laughs>
Ya hakikaten
Şimdi Hasan'la yapalım. Şimdi Hasan'la bir projeye başlayacağız nasip olursa.
evet. Evet, evet inşallah.
Şimdi bu yıl arkadaşlar birçoğunuz izleyen arkadaşlarımız biliyorlar. Benden aşılı siirt fidan istedi. Bende yok. Daha bugüne kadar yapmadık yani öyle bir şey. Araştırdığım kadarıyla da güvenilir, sağlam böyle bir yer bulamadım arkadaşlar. Var, bana hatta komisyon <laughs> vermek isteyenler de var satmam karşılığında.
Evet.
Ama o tür işler bize göre değil. Yani benim size göndertebileceğim, kefil olabileceğim aşılara kesinlikle güveniyor olmam lazım ki öyle bir durum da yok arkadaşlar.
Evet.
Yani bu birçok arkadaşımız almışlar, resim attılar bana. Aşılı fidan aldık diye. Hatta bir tanesi şey demiş. Hasan, normal fidanı satmış 1 yaşındaki.
Evet. Hı hı.
Adam da hani bana şey yaptı, resimlerini attı.
Bunun aşılı mı aşılı değil mi diye.
Hı hı.
Yani aşıyla alakası yok. Böyle fare kuyruğu kadar bir fidanı satmış 150 liraya. Adama da ne demiş? Bu demiş çelikten köklendirme, aşı değil bu demiş.
Ya
Yani çelikten köklendirmeyi şu anda Türkiye'de yapan var mı ben bilmiyorum. Yani bırakın Türkiye'yi.
çelikten köklendirme.
Dünyada bile Antep fıstığının çelikten köklenmesi, yarma aşı yapılması bunlar imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Ha belki İBO muydu? Evet, İBO, yani indol bütirik asit kullanarak bunu yapmanız mümkün ama o yaptığınız iş de daha maliyetli arkadaşlar. Aşı yapıp satmak ondan daha kolay. Yani böyle riskler de var. Onun için Hasan'la böyle dedik hani bir 300 tane alalım anaç. Bunu kendimiz aşılayalım, büyütelim. İsteyen arkadaşlara tabii biz bunu ticari anlamda yapmıyoruz arkadaşlar. Böyle 3000-5000 tane aşı yapmayacağız. Sadece 300 tane böyle işte 10 tane 8 tane isteyen arkadaşlara bunun gönderimini yapacağız.
Ya şimdi hep aynı örneği veriyoruz ama şimdi bir de gerçekten güvenilmeyen yerden alındığı zaman hani hep kaleme aldığımız araziye örnek veriyoruz.
Evet.
Siirt dersin bir çıkar gelir. Atıyorum Antep.
Adıyaman.
Siirt'te Antep dersin bir çıkar gelir.
O da değil, o da Hasan mesela o değil.
Atıyorum.
Yani bu bir günde meyveye yatabilen bir ürün değil. Bunu alıp ekiyorsun.
Ya hayır canım bu
8 yıl 10 yıl bakıyorsun. Yani bu yanlış bir fidan aldığında, hatalı bir fidan aldığında bunun 8-10 yılınıza mal oluyor.
göl. Evet. Gönül ister ki hemen mahsule gelsin. Hemen olgunlaşsın. Para kazanmaya başlayalım. Veyahut bazıları para için değil hobi için yapıyordur. Yemeye başlayayım.
Bizim şeyimiz, amacımız o zaten. Hobi amaçlı yapan arkadaşlara böyle 3 tane, 5 tane, 8, 10 tane neyse.
Evet.
Böyle bir 300 tane bu yıl kışın alıp hazırlayacağız arkadaşlar. Sizlere göndermek için. Alırsanız aldınız, almazsanız zaten bizim ekecek yerimiz tonla ekeriz.
Gel bir de şu kurudu kurudu demiştim ya, oraya bir gidelim.
Hiç inmeyelim ya.
Gel onu bir baksana ona. Onu yakın yakın ya.
Haydi bakalım.
Uzak değil.
Evet, bunu da duyurusunu buradan yapmış olalım.
Evet.
Hasan, ben aşısını üstleneceğim. Hasan da bakımını üstlenecek. Çünkü benim öyle bir vaktim yok arkadaşlar. Yani o aşılarla uğraşacak vaktim yok. Onun için Hasan'la böyle bir şey deneyeceğiz bakalım. Dediğim gibi 300 tane olacak. Şimdi şu an için satışımız yok arkadaşlar. Bunu da söyleyelim çünkü daha fikir şeyindeyiz.
Seneki bak bu seneki şey. Bu seneki. Bunlar güzel. Al onu. Dediğim gibi bak biz mesela aşıyı yaptıktan sonra sürekli olarak ilgileniyoruz. Bu ne kadar ilgilenirsen, ne kadar bakarsan o kadar gelişmesi
O kadar artı yıl demek.
hızlanıyor, o kadar gelişmesi güzelleşiyor. Şimdi mesela böcek yemesini, taze şeyleri, yaprakları böcek mesela yiyor. Onun için bugün babama ilaç söyledim. İlaç gelecek, ilaç atacağım. Bir iki defa yaprak gübresi attım ben bunlara. Zenk ilacı attım. Çünkü yapraklarda zenk oluşumu meydana geliyor. Bak şey dedim, bahsettiğim şey buydu.
Kuruyan mı?
Hmm.
Bak burada da bak görüyor musun şu şeyi? Ya bunun kendi kendine birden yeşil yaş duruyor işte.
Yaş duruyordu ama.
Ona şey yapıyorum. Yoksa elimde bir tane
Ya bir yapraklarını bir şey yemiş de olabilir Hasan.
yok ama bak dün şey yaptım, indirdim. Birden kurumuş, böyle olmuş. Bir enteresan bir şey. Acaba diyorum attığım zenk ilacında hani daha önce ilaçlamada farklı bir şey kullanıldıysa
Bir tek bunu olmazdı ki o zaman.
tek bu olmuş.
Bu hele karışma, buna şey de olabilir ya.
İşin karışmayacağım ya. Bakarım olmazsa seneye bir tane şey yaparım.
He, oldu olmadı. Çeker yerine bir tane şiklersin ya.
Evet. Öyle arkadaşlar yani. Sadece bunu aşıyı vurmakla bitmiyor bunun şeyi.
Ya aşıya gelene kadar bile yani öyle basit bir iş değil ki.
Tabii ki canım, aşıya gelinceye kadar bile.
Yani bırakın aşıyı vurduktan sonra ya aşıya gelene kadar ki meşakkatli bir iş, işin doğrusu.
Şimdi bakın bizim buraya
Yani bir zeytin ağacı gibi de şu zeytin ağacına kaç kere geldin gittin?
ya bir pijini aldım.
Heh, bir işte biz picileriz, kökünde çıkan sürgünler olur arkadaşlar. Yılda bir iki defa onu alırsınız.
Pijdir ya.
Onun dışında sür sür devam et.
Pijdir. Hakikaten de pij yani.
Bakın.
<laughs> Alıyorsun alıyorsun.
Şunları da.
Arkası önü yoktur bunun.
İşte bu zeytine yaptığınız bu yani. Zeytin gibi düşünmeyin.
Yok.
Evet.
Evet.
Bu videomuzdan sizlere aktaracaklarımız da bu kadar arkadaşlar. İnşallah Hasan'ın yine anlattıkları bu ince, özellikle ince aşılama konusunda.
Yani bak profesyonel derecede şey değiliz ama içerisinde yaşayarak, gözlemleyerek hareket ettiğimiz için çok şükür arazimizdeki ağaçlarımız da gayet güzel.
Evet.
Güzel oluyor. Yoksa herkesi dinler. Şunu sorayım, bunu sorayım. Farklı farklı kişilere sorar, danışırsan her kafadan bir ses çıkar, hiç beş kuruş etmez.
Bir de şöyle bir şey var. Herkes biliyor. Bilmeyen hiç kimse yok.
Profesör herkes canım.
Ya herkes <laughs> herkes bu işin tam tam profesör.
<laughs> Herkes profesör. Fıstık olan da profesör, olmayan da profesör. Evde oturan da profesör.
Bilmeyen yok.
Evet.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yine Hasan'la <laughs> farklı bir videoda görüşmek dileğiyle.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.